Herkese merhaba, ben Murat Berk, Yapı Kredi Yatırım'dan. 2026 strateji raporunda ortaya koyduğumuz görüşlerimizde önemli bir değişiklik yok. Tek yaptığımız değişiklik birkaç hafta önce Brent petrol için daha olumluya dönmemiz oldu. Rapordan bu yana da piyasa hareketleri aslında beklentilerimize paralel gerçekleşti. Şu an itibariyle girdiğimiz ortam biraz daha stagflasyon diyebileceğimiz bir ortam. Ekonomik olarak ortama stagflasyon demek doğru olmasa da yatırım çerçevesi açısından hafif stagflasyon diye tanımladığımız bir döngüye doğru giriyoruz diye düşünüyoruz. Bu genel olarak emtianın ilgili ve ilgili hisse senetlerinin ve genel olarak da daha defansif sektörlerin daha iyi performans gösterdiği bir döngü. Bununla birlikte raporumuza değindiğimiz gibi taktiksel bir bakış açısının daha faydalı olacağını düşünmeye devam ediyoruz. Böyle baktığımız zaman taktiksel olarak önümüzdeki dönem neler getirebilir diye baktığımız zaman şöyle bir gerçek var. Hala olumlu bir trend içinde olduğumuzu düşünüyoruz. Fakat yükselişin yeterince güçlü olmaması, özellikle S&P 500 ve Nasdaq'tan bahsediyorum burada. Taktiksel olarak düzeltme beklentimizin devam etmesini beraberinde getiriyor. Temel senaryomuz hala bir boğa piyasası içinde olduğumuz. Ancak geçiş ve giderek daha fazla rotasyonların da tanımlandığı bir piyasa içinde olduğumuz. Bu çerçeve geçerliliğini korursa şunu görebiliriz. Belli bir süre sonra enerji gibi sektörlere rotasyon endekslerin kendisini çok fazla tutmayabilir ve burada tekrar yarı iletken ve özellikle teknoloji şirketlerinin ön plana çıkması gerekir. Nitekim çarşamba günü de yarı iletken ve yazılım sektöründe bir ufak bir rally gördük. Bu endeksleri tutmaya yetti. Fakat baktığımız zaman özellikle Nasdaq için potansiyel bir düzeltmenin erken aşamalarında gibi görünüyoruz. S&P 500 ise 100 günlük hareketli ortalamasının yakınlarında tekrar destek buldu. Fakat aşağı yönlü risklerin arttığını düşünüyoruz. Kredi piyasalarına bakalım, volatiliteye bakalım. Bu durum böyle bir ihtimali güçlendiriyor. Bununla birlikte hem jeostratejik konular, İran-ABD gerginliği, her ne kadar kısa vadede bir saldırı olasılığını biz daha düşük gibi görsek de bu gerginliğin devam etmesi olasılığı piyasaları diken üstünde tutmaya devam edebilir. Bununla birlikte Amerikan Yüksek Mahkemesi'nin Trump tarifeleriyle ilgili önümüzdeki 10 gün içinde karar verme olasılığı var. Bu kesin değil ama böyle bir olasılık var. Bu da yargıçların daha önce sordukları soruları göz önüne aldığımızda daha aleyhte olması gibi gözüküyor. Bunların özeti biraz daha dikkatli olunması gereken bir periyoda girdiğimiz şeklinde özetlenebilir. Bu haftalık bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.